Selamlar. Diablo 4, Aspectler ve Codex.
Aspect nedir?
Aslında itemları legendary yapan şey aspectleri. Legendary itemlardaki en alt satırda başında yıldızla belirtilen affix o item'daki legendary aspect oluyor. Yani legendary bir itemla rare item arasındaki fark sadece bu aspect. Build'ı şekillendiren ve çok farklı yönlere çekmenizi sağlayan şey de yine aspectler. Örnek olarak benim Druid build'ımda ana hasar kaynağım olan Pulverize skill'i normalde yere vuran basit bir skill. Çok karışık bir olayı yok. Fakat taktığım aspectlerden Shockwave, Pulverize kullandığımda ileriye doğru bir şok dalgası gitmesini sağlıyor. Diğer yandan bir aspectimde Pulverize skill'inin türünü Earth'e çeviriyor ve vurduktan sonra yerden devamlı hasar vuran taşların çıkmasını sağlıyor. Bu aspect Pulverize'ı Earth skill yaptığı için aldığım Earth hasar bonusları da artık Pulverize'ı kuvvetlendiriyor. Diğer bir konu istediğimiz item'ı istediğimiz aspect'e atma tabii ki. Town'larda Occultist adında bir NPC oluyor. Tüm aspect işlerimizi bu NPC'den yapacağız. Şöyle bir imprint ekranı bizi karşılıyor. Aspect atmak istediğimiz item'ı koyuyoruz. Ya codex'ten ya da çantadan aspect atmamızı istiyor. Burada yine parantez açmam gereken konular var. Öncelikle aspectler nasıl bulunur? Hemen bundan bahsedeyim. Aspectleri elde etmenin iki yolu var. Birincisi drop olarak düşen legendary itemlar. İkincisi de dungeon ödülleri yani codex. Düşen legendary itemlardaki aspectleri occultist'te ikinci sekmeden sökebiliyoruz. Söktüğümüz aspectler çantamızda aspect sekmesine geliyor ve bunu artık uyumlu olan itemlara atabiliyoruz. Eğer söktüğümüz bir aspect'i başka bir item'a basarsak tekrardan sökme işlemini gerçekleştiremiyoruz. Dungeon'lardan elde etmenin yolu da şöyle ki bir dungeon ilk defa yaptıysanız ödül olarak belli bir aspect'i codex'inize ekliyor. Codex için de aspect koleksiyonumuz diyebiliriz. İhtiyacınız olan aspect hangi dungeon'ın ödülü bunu öğrenmek için de açıklamaya koyduğum linke bakabilirsiniz. Fakat her aspect'i dungeon'lardan elde edemiyorsunuz. Bunun için de legendary farmlamamız gerekiyor. En iyi yöntemi Helltide bölgelerinde chest'leri farmlamak. Helltide'ın ne olduğunu bilmiyorsanız Helltide rehber videoma bakabilirsiniz. İstediğimiz aspect'i elde ettik fakat burada ufak detaylar var. Her aspect her item'a atılamadığı gibi her zaman aynı oranda bonus sağlamıyor. Örneğin Shockwave aspect'i 2.50 silahlarda ekstra %100 bonus sağlarken kolyede ekstra %50 bonus sağlıyor. Bu yüzden maksimum verim alabilmek için benim bu aspect'i 2.50 silaha basmam gerekir. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Kanalıma destek olmak isterseniz videoyu beğenip yorum atabilirsiniz. Sonraki videoda görüşmek üzere.
Sonraki videoda görüşmek üzere.